Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Eşcinsellik ve Hayvana Temasın Haddi bölümü okuyoruz. 1614. hadis. İbn Abbas anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kimin Lut kavminin sapık işini yaptığını görürseniz faili de mef'ulü de öldürün. Tirmizi, Ebu Hureyre'nin de böyle bir rivayette bulunduğunu belirtir. Ebu Davud'da İbn Abbas radıyallahu yapılan bir rivayette Lutlik yaparken yakalanan bekar yani muhsin olmayan kişi de recmedilir denmiştir. Bu konuda alimler farklı görüşler öne sürmüşler. İmam Şafii'ye göre ve İmam Yusuf ve İmam Muhammed'e göre onlar bu görüştedirler. Yani failin haddi zina haddidir. Yani muhsan ise recmedilir. Muhsan değilse 100 sopa vurulur. Yani evli veya evlilik geçirmişse taşlanarak öldürülür. Değilse 100 sopa vurulur demişler. İmam-ı Şafii'ye göre mef'ul yani fiil yapan muhsan da olsa gayrimuhsan da olsa yani daha önce evlilik geçirmiş olsa veya o an evli olsa veya hiç fark etmez. Kadın da olsa erkek de olsa 100 sopa veya bir yıl sürgün cezası verilir. Özür dilerim. Bekar olursa 100 sopa ve bir yıl sürgün cezası verilir. İmam Malik ve Ahmet İbni Hanbel başta diğer bir kısım alimlere göre de eşcinselliğin cezası recmedilmektir. Bu da muhsan ya da gayrimuhsan, evli veya bekar fark etmez. İmam-ı Şafii'nin ikinci bir görüşü var. Çünkü İmam-ı Şafii görüşlerini hayatın bir yerinden sonra değiştirmiştir. Aynı bu hadisin birebir takip edilmesi, yani failin de mef'ulün de öldürülmesi. Öldürüş tarzı hususunda da o pis iş yaptıkları ev tepelerine yıkılır diyenler olmuş. Uçurumdan atarak öldürür diyenler olmuş. İmam-ı Azam bunlar azarlanır, levmedilir. Fakat had uygulanmaz demiş. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları belki doğrusunu okuyoruz. Doğrusunu alimlerin arasından seçeriz, bakarız. Herkes kendi mezhebini yapar. Ama en doğrusunu Allah bilir. 1615. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu rivayetine göre Ali radıyallahu eşcinsellik yapan çifti yaktırmıştır. Ebu Bekir radıyallahu üzerlerine bir duvar yıktırmıştır. 1616. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Lut kavminin iğrenç fiilini işleyen kimse melundur.
1617. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ümmetim için en ziyade korktuğum şey Lut kavminin amelidir buyurdular. 1618. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kadına dübürden temas eden melundur buyurdular. 1619. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki Allah Teala Hazretleri erkeğe temas eden veya kadına arka uzvuna temas eden erkeğe kıyamet günü rahmet nazarıyla bakmaz. 1620. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kim bir hayvana temas ederse onu öldürür. Hayvanı da beraber öldürün buyurdu. İbn Abbas'a hayvanın günahı ne? Onun için öldürsün diye sorulmuştur. Şu cevap verdi. Bu hususta Resulullah'tan bir şey işitmedim. Tahminimce eti yenmesin veya ondan istifade edilmesin diyedir. Zira ona bu muamele yapılmıştır. Dört mezhep imamları hayvana temas eden kimsenin öldürmeyip azarlanacağına ittifak etmişler. Şimdi burada akla şu gelebilir. Hadis çok net anlıyoruz. Ama bu mezhep imamları nasıl onun tam tersi bir fetva verebiliyorlar? Buradaki ince nokta şu. Hadisin söylenişinden ve daha sonraki uygulamadan bakarak bunun ondan korkutmak için olduğunu, olayın büyüklüğünü anlatmak için bir kinaye yolu olduğunu karar veriyorlar. Bu konuda mesela bir delilleri var. İbn Abbas radıyallahu anh'ın şu sözünü esas almışlar. Hayvana temas edene had yoktur. Yani ceza yoktur. Ata da bir soru üzerine hayvana temas mevzunda had olmadığı söyledikten sonra Ata bir fıkıh alimi bu kabih bir ameldir. Kabih edin diye cevap vermiştir. Biz bunları bereket olsun okuyoruz. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Herkes kendi mezhebini uygular. Zaten şu an bunu uygulayacak bir İslami devlet yok. Bunu şahıslar kendileri uygulayamazlar. Bunu ancak bir İslami devlet, devlet başkanının emriyle görevlenmiş kadının hükmüyle uygulanır. Allah bize İslami bir devlet nasip etsin. Velhamdülillah.